Hey çocuklar, büyülü bir orman macerasına hazır mısınız? Harika. Hadi başlayalım. Güneş ufkun altına doğru kaybolurken büyülü bir akşamda ormana doğru yola çıktık. Hava doğanın yumuşak melodisiyle doluydu ve ilk yıldızlar parıldamaya başlamıştı. Ama bir dakika, o da ne? Bir ışık mı parladı? Bir ateş böceği. Ve sonra bir tane daha. Kısa sürede tüm orman dans eden ışıklarla canlandı. Kıkırdayarak ve ağaçların arasında koşarak ateş böceklerini takip ettik. Bizi ay ışığının gümüş rengi bir ışık saçtığı gizli bir açıklığa götürdüler. Ve orada uzun ve gururlu bir şekilde duran, şimdiye kadar gördüğümüz en muhteşem gökkuşağı vardı. Orman tabanından gökyüzüne kadar uzanıyordu. Renkler o kadar canlıydı ki onlara dokunabileceğimizi hissettik. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Gözlerimiz hayretle büyümüş, hayranlıkla bakakaldık. Ama en güzel kısmı neydi biliyor musunuz? Yalnız değildik. Bütün orman hayvanları gökkuşağını görmek için toplanmıştı. Geyikler, tavşanlar, sincaplar ve hatta bilge bir baykuş. Hepsi sessiz bir hayranlıkla izliyordu. O gece parlayan yıldızların ve ışıldayan gökkuşağının altında gerçekten büyülü bir şey öğrendik. Doğa sürprizlerle dolu ve her macera bir gökkuşağına çıkabilir. Yani bir dahaki sefere bir ateş böceği gördüğünüzde onu takip edin. Kim bilir, belki siz de ormanda kendi gökkuşağınızı bulursunuz. Bu macerada bana katıldığınız için teşekkürler çocuklar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.